Closed Shell'e nasıl girilir? İhtiyacınız olan şeyler sadece bir Linux işletim sistemi. Şimdi olayın mantığını kavrayalım. Nasıl ki Onion sitelere normal bağlantıyla erişemezken Tor ağına bağlandıktan sonra Onion sitelere erişebiliyorsunuz ya, aynı mantık Closed Shell sistemde de geçerlidir. Bir ağa bağlanmanız gerekir. Peki hangi ağdır bu? Cevabı Chaos V P N. Chaos V P N adından da anlaşılacağı gibi kaos ortamının hakim olduğu bir V P N'dir. Ancak anonim değildir. Yani close uzantılı sitelere erişebilirsiniz. Ancak anonim olarak değil. Bu yüzden Chaos V P N'e bağlanmadan önce güvenlik ve gizlilik alanında kendinizi bayağı bir geliştirin. Peki Chaos V P N'e bağlanmakla iş biter mi? Tabii ki de bitmez. Chaos V P N birçok V P N'i içinde bulunduran büyük bir ağdır. Yani Chaos V P N'i bir eve, Close veya Loki uzantılı siteleri barındıran bilgisayarı ise bir odaya, bir bölüte benzetebiliriz. Chaos V P N'e bağlandıktan sonra herhangi bir V P N yazılımıyla size verilen V P N ayarlarını yaparak belirlenen ağa girebilirsiniz. Peki bu odalara kafamıza göre girebilir miyiz? Maalesef bu sorunun cevabı da hayır. Basit bir örnekle nasıl ki sizin odanıza izinsiz kimse giremiyorsa bu odalara da yalnızca odanın sahibi yani owner'ın izni olmadan bu odalara giremezsiniz. Owner'ı bulmak ise işin en zor kısmı. Peki bu evin bir antresi yani herkese açık bir bölümü var mı? Tabii ki de var. Bu odaları Chaos V P N'in I P Ranges kısmından ulaşabilirsiniz. Bu kısımda bir takım I P numaraları göreceksiniz. İşte bunlar herkese açık odalar yani bölütlerdir. Peki Chaos V P N'i nasıl kuracağız? Chaos V P N sadece Linux ortamında çalışan bir programdır. Bu programı kurmak için herhangi bir kurulum yöneticisi yoktur. Yani bu programı sadece A P T paketi kurmayı bilenler yükleyebilecektir. Chaos V P N'in çalıştığı ortamlar ise Debian ve Ubuntu'dur. Nasıl kurulduğunu resmi sitesinden öğrenebilirsiniz. Eğer Kali Linux kullanacaksanız Debian anlatımını uygulamanız gerekmektedir. Peki güvenlik ve gizlilik için ne yapmanız gerekmektedir? En basit yolu Tor ile internette çıkmaktır. Tabi Tor browser'ı çalıştırarak bu işi direkt yapamazsınız. Chaos V P N'in ayrı bir Tor proxy'si vardır. Tor browser'ı proxy ayarlarına gelip aşağıdaki proxy ayarlarına girmeniz gerekir. Tor Stock beş ayarlarını yapın. Polypo'nun ayarlarını değil. Bunun dışında A S M P O, Firewall yazılımlarınızı bilgisayarınıza kurmalı ve T M A C programı ile sürekli M A C adresinizi değiştirmelisiniz. Videomu beğendiyseniz alttan like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.